Kadıköy Apple Teknik Servis kanalından herkese merhabalar. Bugün e, servisimize gelen iMac yirmi yedi inç iki bin on bir ortası, e, model numarası A on üç on iki olan e, bir iMac'imizi S S D yöntemiyle upgrade edeceğiz. E, bu aşamada e, neler yapacağız hep beraber görelim istedim. Şimdi öncelikli olarak bu modellerde cam harici olarak yerinden ayrılır. Dikkatli bir şekilde ayırmak gerekiyor çünkü mıknatıslıdır bunlar. E, hafif bir ters bir harekette ekranın camının çatlaması kaçınılmaz oluyor. O yüzden çok dikkatli bir şekilde ekran camını almaya çalışacağız. Evet. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi cam bu şekilde ayrılıyor. <clears throat> Daha sonrasında ekranı söküm aşamasını yapacağız. Yanlarda vidaları vardır ekranın, montaj vidaları yerine sabitlemek için. Onları sökeceğiz. Muhtemelen çok fazla tozu vardır. Bir hava yöntemiyle ben tozunu gidereceğim.
Şurada bir tane vidayı atlatmış, atlamışız. Evet. Ekranın data kablosuna zarar gelmemesi için ekran açısını iyi ayarlamamız gerekiyor. Aksi takdirde ekran data kablosu zarar görebilir ve diğer kablolar.